İzdırabın rengini sor bana. Hangi yemeğin daha lezzetli olduğunu sorma bana. Hangi otomobilin daha konforlu olduğunu, hangi muhitteki evin daha ferah olduğunu da sorma. Hangi tabelanın işleri büyüteceğini, hangi şehrin daha yaşanır olduğunu da, hangi zanaatın getirisini olduğunu sorma bana. Hangi takımı tuttuğumu sorma. Döşeme renginin aracının rengine mi yoksa montunun rengine mi uyarlamam gerektiğini sorma bana. Bana hangi kanepenin insana daha az battığını sor mirim. Hangi çayın tavşan kanı olduğunu sor. Hangi kitabın insanı adam yaptığını sor. Hangi sigaranın kafa yaptığını sor dostum. Hangi tesbihin hoş ses çıkardığını, kehribarı sor bana. Duvarların kokusunu sor bana mirim. Acının, ızdırabın rengini, hangi sohbetin içten olduğunu sor azizim. Hangi hastalığın insana güç verdiğini sor. Hangi tekerlekli sandalyenin marka olduğunu sor evlat. Hangi merdivenin daha az inlettiğini sor. Hangi camın dışarıyı iyi gösterdiğini sor bana. Isıran sineği kovamayışının ızdırabını sor bana. Hangisinin kaç dakikada doyup seni ne kadar emdikten sonra bırakacağını sor keke.
Kötü görünmesin diye hareketsizlikten şişmiş ayaklarını battaniye altına gizleyip hangi misafirin haleti ruhiyesinden kaç dakika sonra kalkacağını sor bana Miro. Boğazın düğümlenip ansızın içeriye biri girdiğinde öksürük numarasıyla onun nasıl kandıracağını sor. Tahlillerde çıkmaz o. Beni hekime değil, beni bana sor daye. Hekim dediğin ne ki dostum? Bana gel, bana.